Ana! Hay ne varsa ha bu tarlalarda var ya. E çukur tarla gibi mübarek. Menba menba.
He vallahi ağamın sırrısı bizi buralara kadar getirdi ya. E de haydi gidek de şu sır neymiş bir görek haydi.
Yok yok yok. Asiye doğru söylüyor Möteber abla. Ya çukur tarla gibiyse burası da izin alak bence önce.
Kız ne izni ya?
Ha dur bak bak. Mühteremler, efendiler kusura bakmayın biz sizi rahatsız ediyoruz ama bu sefer altın aramaya gelmedik. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız. Sizinle bir alakamız yok yani.
Ya varsa?
Hani nasıl yani?
Yani bu sırrın üç harflerle bir alakası varsa. Hayır yani şimdi sır üç harfli ya o manada.
Anam! Sır uçar gülleri sırrı mıymış? Ben hayatta girmem bu darlaya.
Yok kız saçmalama güddük ya. Kız sır ağamın sırrı ya.
O zaman da korkutuyorsunuz beni üç harfli üç harfli deyip.
Ya kız sır üç harfli. Şimdi üç harfliler de üç harfli ya o manada.
Müteber abla daha fena ya. Sırrın kendisi üç harfliymiş. Girmeyek bu darlaya ya.
Ya abla şimdi kafama bir şey takılıyor. Şimdi tövbe estağfurullah. Ha bu üç harfliler biz onları üç harfli deyince kendilerinden bahsedildiğini anlamıyorlar mı?
Heh. Karılar, kart karılar. Ne kart kart orada durdunuz be. Gelseniz aha da ben buldum herhalde.
Ya Kamile bacı sen bak da sonra bize anlatırsın tamam mı?
Merak eden gelir be. Gelin yanıma dedim be.
Şimdi merak dedi beni ciğerimden vurdu ha.
He.
Vallahi karılar, ha benim başıma ne gelecekse meraktan gelsin ben gidiyorum.
He ben de. Gel kız Ayşe, Ayşe gel.
Ya yalnız bırakmayın ben korkuyorum.
Kız gel, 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 gel.
Destur. Gel, gel.
Aha. Aha.
Bu sır o anda bu torpağın altında herhal.
Ha aferin vallahi. Tabii de altında. Nerede olacak be? Üstünde mi olacak?
Ya karılar bu meselenin sonu da altın meselesine dönmesin sonra ha.
Kız keşke dönse. Ya biz altınları şapadanak elimizden koymuş gibi bulduyduk ya. Ha gerçi sonra yamyamlardan koruyamadık ama olsun.
Yam, yam yam mı?
He yamyam. Adı ambar faresi olan yamyam. Bildin?
He, ben. <laughs>
<laughs> Şimdi ben size diyeyim. Aha da bu sır, bu altınlar kimi bu torpağın altında.
Ha tamam. Tamam o zaman başlayalım.
Kız neye?
Ha ne olacak be kazmaya?
Yok anam ben geçen seferkisi vallahi 3 ay boyunca ne bıkkınımı ne sırtısımı doğrultabildim. Ben elimi sürmem.
Vallahi kusura bakmayın ama ben de sürmem. Ben efendilerin, möhterimlerin bulunduğu toprağa kazma kürek sallayamam ya.
Ben de hiç uğraşamam hiç.
Allah Allah! Allah Allah! Sen kazmazsan bu kazmazsa, ha bu da kazmazsa nasıl çıkacak bu şiir ortaya be?
Kolay yoldan Kamile bacı.
Nasıl kolay yoldan?
Ay! Daha ne kadar kazacağım kız?
Bulana kadar, bulana kadar.
Neyi?
Eşeğin eğrini.
Ne?
Ya Türkmen abla biz de bilmiyoruz. Konuşacağına kaz kaz.
Kız bana bakın kız. Eğer abimin altınların peşindeyseniz hepsine el koyarım ona göre ha.
Yok yok Türkmen abla bu sefer altınlarla ilgili değildir. Kaz sen.
Ne peki?
Ya işte bilmiyoruz Türkmen abla, bilsek söylemez miyiz biz sana ya?
Allah Allah. Ya ben de çok merak ettim ha.
Ay geldin mi lafımıza Türkmen abla?
Tamam tamam. Hemen kazıyım.
Dur. Dur. Ana.
Dur! Dur Türkmen, dur!
Ya bir karar verin, bir dur deyiniz, bir kaz deyiniz ya.
Ya buldun Türkmen abla, buldun aha.
Ne?
Sir, sir! Kepçe de kız, kepçe de! Bu bayağı bir kutu.
He, kuttu.
Bence de kutu.
Kesin bildi. Kutu.
Başlayacağım şimdi kutunuza ha.
Kız bunun bir kulpu kapağı yok ya kız.
Ne yapacağız? Nasıl açacağız?
Vallahi bilmiyorum ki biz bunu açamak yani. Yardım almamız lazım gelir.
Ne Türkmen olur mu öyle be? Allah Allah. Bu kutuyu kimseye göstermememiz gerek.
Yani evet doğru. Aa, biz de o zaman görmeden açabilen birisinden yardım almamız lazım gelir.
O kim ka?
Bu ne ki?
Ne ki be? Allah Allah. Biz de sana onu soruyor. Ne ki bu?
Sanırsam bir kutu.
Yapma ya. Vallahi maşallah. Alkış istiyorum. Alkış.
Ya Hasan açsana şu kutumuzu.
Nasıl açılıyor ki ne bu?
Ay onu da biz mi söyleyeceğiz sağ Hasan ya?
Ne var bunun içinde?
Tövbe estağfurullah. Onu da sen söyleyeceksin ya Hasan.
O zaman bakayım. Yani koklayayım ha.
Hasan, kutunda ne istediğin? Büyük mü istediğin?
Büyük. Hem de çok büyük.
Vallahi mı lan?
Büyük bir melanet var bunda. Uzak tutun benden bunu, uzak. Melanet bu, melanet. Melanet. Uzak tutun melanet.
Ay tövbe.
Ana adam kaçtı ya. O zaman biz açacak bunu.
Ne duruyorsun kız? Vursana palayı.
Ya korkuyorum Türkmen abla, bu Korasan böyle ne filan dedi ya.
Ya sen ne bakıyorsun kör Hasan'a ya? Vursana.
Niye bakmayacakmışım?
Kör Hasan'ın aklı olaydı Türkmen ablayı almazdı canım.
Tamam o zaman. Benden günah gitti. Allah!
Aman bırak Ayşe ya. Bırak çekil Allah aşkına ya. Çekil bırak.
Tamam.
Nasıl ya?
Ya olmadı ya. Of. Oh. Olmadı.
10.000 devir.
Hadi inşallah.
Daha iyi. Bu da olmadı.
Of ya, of ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ya Gamile bacı, acaba sen de diyorum kutuyu yatağa yatırıp acık gıcıklasan mı ya?
Şşş. Ya ne yapıyorsunuz siz o elinizde burada böyle hilti milti ha? Ya o kutu ne?
Hiç ya öylesine bir kutu işte yani. Biz de açmaya çalıştık da açamıyorduk.
Allah Allah. Ne kutusuymuş ki o?
Kutu bu kutusu işte bu kutu.
Ne var ki o kutuda?
Ya biz de bilmiyoruz ki ne. <laughs>
Şş, bana bakın. Siz gene abimin arkasından ne işler çeviriyorsunuz ha?
Yok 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 Müsellim abi. Ha, bu sefer ağamla hiçbir ilgisi yoktur ha bu durumun. <laughs>
<laughs> Sizin marabalardan biri bu kart karıları getirmiş bu kutuyu. Kutunun ne kulpu var, ne kapısı, ne bacası var. Hiçbir şey yok. Açamıyor biz.
Yani biz açamayız da bu kutuyu sen açabilir misin acaba abi ya?
Ha, Türkmen abla ne biçim laf öyle yani Müsellem isterse her şeyi her yere açar maşallah.
<laughs> Yok kız ya.
Ya.
Lan! Ayşe! Yok hayır. Hayır hayır öyle yapma. Yok elleme. Elleme!
Ne diyor ya?
Ana! Bu açılmadı ya.
Yahu bu şey her neyse. Kusura kalmayın ama ben bu teknolojiyi çözecek kadar daha delirmedim yani.
Ya net ol bize Müsellim, ne demeye çalışıyor?
Yani benden bu kadar diyorum Ayşe yenge. Benden bu kadar. Hadi size kolay gelsin. Bu ne be?
Ana. Gidiyor ya bu.
He?
Ne diyeceğiz ya şimdi?
Ya ne edeceğiz mi var işte Allah Allah açamadık. Görmüyor musunuz ya?
Ya açamadıysak bile bari içinde ne var onu bile bileydik ya.
Açmadan mı Ayşe?
Ha kart karılar aslında açmadan da kutunun içinde ne olduğunu görebilirik.
Allah Allah. Nasıl olacakmış o iş?
BT'yle, BT'yle.
O ne kız?
<laughs> Bilgisayarlı tomografi be, hiçbir şey bilmiyorsunuz ha.
Anam, kutuyu hastaneye mi kaldıracağız?
Yok kız Ayşe. Allah Allah. Hastaneye gitmeye gerek yok ha. Yani bunu yapan merkezler var. Bu kutuyu oraya götürecek işte, merkeze götürecek.
Ha biz bu kutuyu alıp o özel merkeze götürdüğümüzde bize demeyecekler mi ha bunun içinde ne var dur diye?
He diyecek.
Ee?
Onu da sen halledeceksin Asiye.
Ne?
Israr etmeyin lütfen. İstediğiniz şey kurallara aykırı.
<laughs> Ya biz ısrar etmiyoruz ki teknisyen bey. Teklif ediyoruz ya. Ya cihazını ya canını.
He.
Ya kutuyu soksanız bile...
Uzatma! Sen şimdi bu kutunun içerisindekini çekiyor mu, çekmiyor mu?
Ya Müteber abla bir şey diyeceğim. Benim de ne zaman buralarımda, buralarımda, buralarımda böyle biraz ağrılar, sızılar var. Hazır makine çalışıyorken ben de mi girsem he?
Ay saçmalama Ayşe. Biz buraya oyun oynamaya mı geldik?
Ya, hadi girek, hadi girek.
Tövbe.
Hadi girek. Hadi girek. Dur kız. Hadi girek.
Kart karılar burada kutu yok.
He.
Konuşturmadınız ki. Tomografi cihazı metalleri görmez.
Yapma ya.
Yapma ya.
Bu şimdi mi söylenir kot kafalı?
Fırsat mı verdiniz?
Ya Müteber abla.
He canım.
Ya baksana benim her yerim domur domur olmuş ya. Fıtık, siyatik, kalp, hipertansiyon her şey var bende ya.
Üf, zevzek zevzek konuşma da şimdi ne edeceğiz asıl onu düşünelim. Ha bu alet metalleri göstermemiş ya.
He.
Tamam o zaman metalleri gösteren bir alete sokacak.
He, hangi aletmiş ki onu?
X-ray.
Ne?
Ne? X-ray, X-ray.
Ray Ray.
Çıkın oradan, ne yapıyorsunuz? Hanımefendi, çıkın oradan. Çıkar mısınız oradan?
Ayşe! Ayşe!
Koş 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 koş. Koş koş. Koştur koştur koştur. Koştur koş. Koş koş koş.
Ha gel gel gel. Kız.
Koş koş koş. Geliyor mu? Gelmiyor değil mi?
Yok koy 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 koy. Oh, ama! Kamil bacı, hepsini çektin değil mi? Ha?
Çektim çektim bak.
Ha buraya Ayşe ve işkembesi dışında hiçbir şey görünmüyor ki.
Kız hangi ara zıkkımlandın?
Ya buraya gelirken ekmek arası şuradan getirdiydim. Hakikaten o da mı çıkmış ya?
Kart karılar bırakın şu Ayşe'nin işkembesini be. Baksanıza burada kutunun içinde hiçbir şey görünmüyor. Demek ki bu kutu çok sağlam bir maddeden yapılmış.
Anam bu kutuyu uzaylılar getirmiş olmasın. Mesela UFO'lular. Bakın U, F, O. O da üç harfli.
Hay saçma sapan konuşma Ayşe ya. Biz şimdi ne yapacağız onu bir düşünelim. Tövbe tövbe.
Kutu kutu değil ya, huzur küpü resmen.
Gene içini göremedik. Anlaşılan biz bunun ne açabileceğiz ne içini görebileceğiz ya.
O zaman bulduğumuz yere götürüp yeniden gömelim. Böylece üç harflileri daha fazla kızdırmamış oluruz, tamam mı?
Olmaz. Ya bu kutu ağamın sırrısının tek ipucusu. Gömemeyik.
O zaman saklayalım.
Ha tamam, iyi fikir, saklayalım. Ama nereye saklayalım? Yani kimsenin bulamayacağı bir yere saklamamız gerek.
Ya Kamilla bacı, bizim konağın tarihinde hiçbir şeyin saklandığı görülmemiştir. Onu geçeceksin bir kere.
He, yani kismenin görmeyeceği bir yere koymamıza gerek yok ki. Bilakis herkeslerin göreceği bir yere koymamız lazım gelir.
O nasıl olacakmış ablacığım? Ha biz bu kutuyu herkeslerin görebileceği yere koyacağız da ağam kutuyu gördüğünde kutusunu tanımayacak mıdır?
Aha da bu kutunun parçasını bozacağız ki ne?
Allah Allah, ne yapacağım Müteber abla? Kutunun ağzını burnunu mu dağıtacaksın?
He.
Kız salaksın sen be. Kadın kamufle yapacağız kutuya diye. Allah seni ne yapsın. Kart karıların içinde en akıllısı bu ha maşallah.
He.
<laughs> Gel öpüşelim.
Kamil bacı. Kamil bacı. Oy. Size ne oluyor ki?
Biz de akıllıyız.
Tövbe. He, vurma.
Oh.
He.
Ay, çok güzel oldu ha.
Eyvallah, ellerimize sağlık. Sanat eseri kim oldu?
Tabii be. <laughs> Kim yaptı, ben yaptım. Tabii de sanat eserimsi gibi olacak.
Vallahi ellerine sağlık Kamilla bacı. Ya bir şey diyeceğim şimdi aklıma geldi ha bunu görünce. Bizim yağ bidonlarına da bir boyu versen elindeymişken bu pek güzel oldu ya. Baktıkça içim açılıyor.
Kart karılar. Bana ne ben sizin yağ bidonlarınızdan? Çok da hafifi be.
He, yersen iyi sana.
Aa, çok güzel bu. Ne o?
Geri dur.
Ha kutu. Biz desenesini çok beğendik. Bizi çerçiden satın aldık vallahi.
Tarihi eser mi bu?
Gibi. Bizim çerçici adam çok tarihi bir adamdır, değil mi?
Allah sizin iyiliğinizi vermeye. Bu döküntüye kim bilir dünya kadar para saydınız değil mi?
Yok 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 ağam. Çok pahalı değil. Vallahi bak çok ucuz öyle şey değil yani.
Ay ben bunu çok beğendim. Ben bunu çekecek.
Çekme! Çekme kardeşim ya! Çekme yeter artık! Parçalı donumuza kadar çekti, bir huzur ver! Çekme!